Inside your head, would you let me? Would you let me? Would you take me inside your brain? Would you take me? Would you take me? Would you shake me to the deepest way? Till I breathe in, till I breathe in. Would you burn me to the hottest flame? Till I ask you, till I ask you to go. Let me go.
Sevgili dostlar merhaba. Bugün Çeşmesiyle, Alaçatısıyla, Özderesiyle, Dikilisiyle, Bademlisiyle, harika koylarıyla, kumrusuyla, boyozuyla, sıcak insanlarıyla dolu İzmir'deyiz. Bugün ne mi yapacağız? Menderes'i gezeceğiz. Menderes'in o güzel koylarını göreceğiz. Menderes'teki o harika villaları ziyaret edeceğiz ve doğasını gezip belki o arada belki de bir şeyler yiyeceğiz. Hadi şimdi gelin yola çıkalım. Adnan Menderes Havalimanı'ndan ayrıldık. Şimdi Menderes'e doğru ilerliyoruz. Menderes, Adnan Menderes Havalimanı'na yaklaşık 3-4 kilometre uzaklıkta. Birkaç dakika içerisinde hemen zaten merkezde olunuyor. Günümüz çok eğlenceli geçecek. Yola devam. Takip edelim bakalım. Bugün sizlere neden Menderes'te yatırım yapmalısınız ya da neden Menderes'te yaşamalısınız ondan bahsetmek istiyorum. Menderes havalimanına yakınlığıyla yatay mimarinin hakim olduğu bir bölge. Ve bu bölge bu özelliğinden dolayı da müstakil yaşamın yeni merkezi olma yolunda İzmir'de parlıyor. Müstakil yaşam denince İzmir'de akla hemen Güzelbahçe gelir, Çeşme gelir, Urla gelir. İşte onların arasında şimdi Menderes de eklendi. Dilerseniz şimdi gelin bu seçeneklerden birkaç tanesini birlikte gezelim.
Take me inside your brain. Would you take me? Would you take me? Would you shake me to the deepest way? Till I breathe in, till I breathe in. Would you burn me to the hottest flame?
Şu an Menderes merkezde bulunan iki tane villanın önündeyiz. Neden mi buradayız? Her bütçeye uygun villa olduğunu gösterebilmek için. Sağımdaki villa 10,5 seviyelerindeyken solumdaki villa 6,5 milyon seviyelerinde. Peki diyeceksiniz ki bu fark neden? Orada da işte bahçe büyüklüğü, kullanılan malzemenin kalitesi ya da içte kapalı metrekare alanları, bunların hepsi fiyatları etkileyen unsurlar. Ama öyle bir yerdeyiz ki her bütçeye uygun, herkese uygun müstakil yaşamlar, villalar, bahçeler mevcut.
Muhteşem bir yerdeyim. Menderes Ekmek Fırını diyeceksiniz ki neyi muhteşem? Bu ekmek muhteşem. Yani bir kere bir hafta bayatlamıyor. Yani çok tehlikeli ya. Yani burada gramajımızı azaltmaya çalışırken şimdi içeri gireceğiz. İçeride bizi neler bekliyor? Böyle kocaman kocaman ekmekler, pofuduk pofuduk ekmekler. Menderes'te çok meşhur. Yani Menderes'te olmayan İzmirli bile buraya gelip bu ekmeği satın alıyor. Şimdi gelin içeride bu ekmeği bir tanıyalım. Evet, şu anda fırın içindeyiz. Menderes Ekmek Fırını işletmecisi Gülden Hanım'la beraber. Yani ekmekler arkamızda öyle bir görünüyor ki yani sanki biz gözükmeyecek gibiyiz ama Gülden Hanım, ne yapıyoruz, nasıl yapıyoruz? Yani bütün İzmir niye gelip bu ekmeği yiyor sizden?
Üçüncü kuşaktır bu mesleği devam ettiriyoruz ve 35 yıldır lezzetimizi bozmuyoruz.
35 yıldır aynı lezzet. Yemin ediyorum ben mutfağa girsem ertesi gün aynı lezzeti yakalayamıyorum. Bu insanlar 35 yıldır burada. Yani izninizle ben bir ekmek alayım. Bakın alamadım bile, o kadar büyük. Yani şu ekmeği, bu lezzeti 35 yıldır koruyorlar. Mutlaka Menderes'e gelin ve Menderes Ekmek Fırını'na Gülden Hanım'a uğrayın.
Villalarımızı dolaştık dolaştık ve <laughs> ne oldu? Tabii ki acıktık. Nereye mi geldik? Meşhur Kelleci Pala'ya. Burası Menderes Oğlan arasında. Menderes'e gelirseniz mutlaka uğrayın buraya. Ne mi var? Bir kere harika kokoreç, kelle, tandır. Yani etin böyle lokum haline gelmiş bütün ürünlerini içeride bulabilirsiniz. Ayrıca harika bir yoğurt, yeşillikler, muhteşem lezzetler kısacası. Şimdi biz karnımızı doyuralım, sonra Menderes'i gezmeye devam edelim.
Villa Kent'e villası var.
Kokoreçimiz geldi. Çıtır çıtır. Şöyle hatta biraz yaklaşırsan sesi duyulacak yani. Bölgenin süt kuzusu kokoreçi. Şöyle kamerayı kapat. Benim bunu hızlıca yemem lazım. Kapat kamerayı. Kapat. Ya yapma bunu bize. Bunu bize yapma. Bunu yapma bize. Bu ne şimdi?
Tandır incik.
Tandır incik. Bu tandır.
Tandır efendim.
Öbür gelen yani hayvanın her yerinde kaynaklanıyor.
Kelle geliyor şu an.
Yani böyle bir şey yok ya. Şimdi hangi bir saniye. Koy kardeş koy. Şimdi şu inci şuraya şöyle bir saniye. Bir dakika, bir dakika. Allah'ım Allah'ım suyuna suyuna şöyle. Suyuna suyuna. Bak bak. Yok. Kapat. Sadece biz buna odaklanalım şu anda.
Beautiful melody, while you blame on me. I don't care about you screaming. I don't care what the people say. I can lead on this feeling. I don't care about your love. How can you tell what is pleasure? What is wrong? What is right? What is shame? Should we go live with No pleasure, should we round the scene of space?
Menderes'te villanızda oturuyorsunuz. Bir şeyler almanız lazım, alışveriş yapmanız lazım. AVM mi? Birkaç dakika uzaklıkta. Peki ya canınız sıkıldı ve o negatif enerjiyi atmak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? O da birkaç dakika uzaklıkta. Hemen arabanıza biniyorsunuz, marşa basıyorsunuz ve birkaç dakika sonra bu muhteşem çayırlarda olabilirsiniz. Burada yürüyüşler yapabilirsiniz. Köpeğinizle koşular yapabilirsiniz ve o enerjiyi toplayıp bomba gibi o villanıza geri dönebilirsiniz.
Are you blame me? What are you blaming me for?
Menderes Gölova'dayız. Gölova neresi mi? Özdere ile Menderes'in arasında küçük şirince bir köy. Peki biz ne yapıyoruz burada? Bu arkamda görmüş olduğunuz villayı, daha doğrusu villa dersek de <laughs> ayıp olabilir, değişiklik, değişik evi, çılgın evi tanıtmaya geldim. Çılgınlık nereden belli? Kapısından. Ya bakar mısınız şu kapıya? Zaten insanın böyle önünde durup durup fotoğraf çektiresi gelmez mi? Öyle bir kapı. Bu evi yapan kişiyle, yani sahibiyle ilk tanıştığımda şunu söylemiştim. Bu deli işini niye yaptınız ya da kim yaptı? <laughs> Dedi ki ben yaptım. Evet, gerçekten çok güzel olmuş, çok farklı, çok yani ne denir bilmiyorum. Birlikte gezerken siz de bu evin ne kadar çılgın bir ev olduğunu zaten göreceksiniz. Hadi şimdi gelin gezelim.
Are you blaming me? What are you blaming me for? Are you blaming me? What are you blaming me for? Are you blaming me? What are you blaming me for? Are you blaming me? What are you blaming me for?
Öncelikle villamızın bahçesinden başlayalım. Harika bir peyzaj yapılmış. Böyle bin bir tane ağaç var. Hani ağaçların ismini söyleyin deseniz vallahi bilmiyorum hepsini. Ama hani kaktüsler burada. İşte hani o muhteşem kapıdan içeri giriyorsunuz. Hatta şöyle takip ederseniz böyle arkaya doğru gidiyor. Arkada taşlarından, yürüyüş yollarından buradaki bütün ayrıntı, doğallık hiçbir şekilde bozulmamış. Devam edersek arka tarafta yine bir mutfak alanı var. Bir ufak köprü var. Hızlıca gidelim. Hepsine bakalım.
Evet, hatta hop. Ama nasıl seriyim? Çünkü kilo veriyorum. Çok seriyim. Çok hızlı çıkıyorum. Evet, burada bir tane ufak, hatta içinde böyle bir dekor <laughs> gemi olan ufak bir göl alanı var. Böyle köprüsünden karşıya geçiyorsunuz. Evet, burada bir Titanic yapayım falan. Harika. Yani o kadar değişik ki. İçerisi bundan da beter. Düşünsenize şimdi şurada bu ateş yanıyor. Buraya atmışın eti. <laughs> Ortamı istiyorsun, çok pişmiş mi istiyorsun, ne istiyorsan. Hadi orada pişerken atmışım buraya tandırı, ekmeği. Yani her şeyi sen yapıyorsun. Bu kadar doğal, bu kadar doğal bir yerdesin. Köyün içindesin ama köyden de bir o kadar uzaktasın. Şu an villamızın içindeyiz. Tamamıyla taş, ahşap ve çelik kullanılarak imal edilmiş muhteşem ayrıntılar var. Dilerseniz şimdi ben biraz susayım. Bu ayrıntılar için kameramız konuşsun. <laughs> Öyle bir evdeyiz ki insanın böyle <laughs> atımı getirin diyesi geliyor. Atımı getirin, toyuma katılacağım. Yani muhteşem. Yani böyle taşlar, ışıklar, ayrıntılar. Birazdan <laughs> geliyor atım. Atımla gideceğim ben İzmir'e. Şu anda hamamdayız. Yani birazdan çıkartacağım, gireceğim ama maalesef yayınlayamayacağız. O yüzden yapmıyorum ama arkadaşlar burası da Turkish Hamam. Turkish Hamam. Böyle çat çat tellan vuracağı. Ondan sonra böyle bıcı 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 yumuş yumuş olacağımız bölge. Günün son durağındayız. Son villa arkamızdaki villa. Menderes'te yaşamak istiyorsanız denize sıfır da yaşayabilirsiniz ya da şehrin yanı başında, şehir ortamında da yaşayabilirsiniz. Birçok seçenek var. Özdere sahili, Gümüldür sahili olduğu gibi Menderes ve burada da birçok yeni proje ve birçok villa mevcut. Ve her bütçeye uygun. Denize yakını, denize uzağı. Şehre yakını, şehre uzağı. Yani özetle Menderes. Müstakil yaşamın yeni merkezi İzmir için.